Nereye gitti oğlum? Nereye gitti yaramaz kız? Yaramaz kız kayıp. Hadi bul bakayım. Nereye gitti? Nereye saklandı? Ay ay. Masanın altından mı çıktı o? Masanın altına mı girdin sen yaramaz kız? Ay sizi kavgacılar. Dur bakalım ne yapacaksınız? Merak ediyorum ne yapacaksınız? Kavga nasıl gidecek bakalım. Tatlım, kızım, şekerparem, güzel kızım. Canım kızım. Kaya oğluş neredesin? Sen de oraya mı saklandın? <laughs> Artık kavgalarını masanın altında yapıyorlar. Nereye gittiniz? Ay. Gözden uzak kavgalar. Cilveleşmeler.
Kızım. Ne yapıyor bu yaramaz Meko sana? Kavga mı ediyorsunuz siz? Ay. Oynuyor musunuz? <laughs> Çok sevimli baksana. Kuzucuğum. Sevimli kuzucuklarım benim.